Of ya, sil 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 bitmiyor. Sil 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 ya, her yeri sildim ya. Of. Her gün önce siliyorum, sonra paspas yapıyorum. Çünkü çok temiz ve temizlik yapmayı severim. Şimdi bu kat bittiğine göre üst kata gidelim. Of ya, buraları da toplamam lazım ya. Oha, bu odanın hali ne? Ya yok, benim eşyalarım buraya asla sığmayacak ya. Bunun burada ne işi var? Pufu buraya koymuşum. Ben buraya sığamıyorum galiba. Artık ben bu eve sığamıyorum. Çok küçük bu ev ya. Gidip Tofi ve Moni ile konuşacağım. Belki daha büyük bir eve taşınırız. Gerçi onların paraları var mı bilmiyorum ama ben kesinlikle daha büyük bir eve taşınmak istiyorum. Burada kalmayacağım. Aa, bir dakika, bu mavi motor kesin Moni'nin. O zaman Moni Tofi'nin evinde. İyi oldu. İkisiyle birlikte konuşurum.
Ya düzgün oynasana Moni, düzgün oyna.
Oynuyorum oynuyorum, şu anda çok iyi gidiyorum.
Ya vuramıyorsun ama kimseyi.
Ya nasıl vuramıyorum, görmüyor musun? Kaleye 90'ı şut çakıyorum.
Of, senin de falan oyun falan oynaman, bir işi beceremiyorsun be adam.
Kazandım kazandım.
Ehe, ehe, ehe.
Aa.
Oo Lia Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum da son dakika fark ettiniz. Öksürmesem geldiğimi anlamayacaksınız bile. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Oyun oynuyorduk tabletten. Sen ne yapıyordun?
Ben de temizlik yapıyordum da çocuklar, sizle bir şey konuşmam lazım. Şöyle geçin oturun.
Ya ne konuşacaksın ki?
Ya ben artık o eve sığamıyorum. Çok küçük. Başka bir eve taşınmak istiyorum. Daha büyük bir eve.
Ha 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 hay be Lia, yoksa kilo mu aldın?
Ya ne alakası var kilo almakla ya? Evi temizliyordum. Bir baktım eşyalarım sığmıyor.
Ya Lia, nereden bulacağız o kadar parayı büyük ev için?
Bilmiyorum ya, yok mu Robux'unuz? Gidelim başka büyük bir ev alalım.
Olay paraya geldiyse ben gidiyorum.
Niye gidiyorsun ya? Para bizim işimiz. Bir dakika. Hop şu kriptolardan çıkayım bir.
Ya of Moni, nereye gidiyorsun? Dur, çok ciddiyim. Taşınacağım ben buradan.
Aha polis, yine polis gelmiş, beni tutuklayacak.
<laughs> Yine tutuklanacaksın sahte Robux'çu.
Çocuklar, bu evde neyin nesi ya? Niye şaşırmadınız? Bu ev burada yoktu.
Aa, polis arabası var.
Aha bakın burada bir polis memuru var.
Çocuklar niye gidiyorsunuz ya? Başkasının evine niye gizlice girdiniz?
Selam memur bey, burada ne işiniz var ya? <laughs>
Merhaba polis amca, nasılsın? Neden buradasın? Çok şaşırdık.
Merhaba çocuklar, buraya yeni taşındım. O yüzden kendime bir ev bakmak zorunda kalmıştım ve en güzel olarak burayı buldum. <laughs>
Lia, şu evin büyüklüğünü görüyor musun? Ne kadar büyük.
Ya bula bula bizim yanımızı mı buldunuz? Biz şimdi nasıl ses çıkartacağız geceleri?
Hey polis amca, kapımda kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen.
Hey evladım, sen ne demek istiyorsun?
Ya beni değil, onu tutuklayacaksınız. Ben ne yaptım?
<laughs>
Ya of ya, sadece bir ev istemiştim. Moni yine tutuklandı.
Ya eve doğru geçmeyeceğim, geçmeyeceğim, bırakın beni.
Şu eve bir bakayım ya, büyükmüş ya. Yukarısı da var galiba. Yok ya, bu ev küçücük.
Lia, polis arabası mı çalsak?
Oo, doğru doğru. Hazır bunlar burada konuşuyorken biz polis arabasını çalıp gitsek mi? <laughs>
Ya beni niye bırakıyorsunuz burada?
Hey hey hey, sen konuşma bakalım. Sen benimlesin bugünlük.
Ya Tofi ya, of, ben başka ev bakmaya gidiyorum. Gelmiyorsanız gelmeyin.
Daha büyük bir eve mi gideceğiz?
Çocuklar atlayın, çabuk atlayın.
Hey gel bakayım buraya, kaçma kaçma kaçma.
Hey, beni almadınız.
Çabuk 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 atlayın.
Oo, arabamı geri verin, arabamı geri verin.
Çabuk sür, çabuk geliyor. Kesin yine tutuklanacağız, kesin.
Aa,
Dadi dadi sür bakalım.
nasıl ama nasıl çaldım arabalarını enayilerin. <laughs>
Moni, hemen durdur bu arabayı, seni durdurmak zorundayım. Ben sandık müteahhitiyim.
O ne demek ya?
Hemen durdur durdur.
Durun bekleyin, tamam havalimanına gelelim, hadi kaçalım buradan hemen hızlı bir şekilde.
Nasıl, nereye kaçacağız?
İyi ki buraya geldiniz ya. Size bir şey söylemem lazım. Aslında ben çok iyi bir yer biliyorum ama Brookhaven'dan birazcık uzak.
Uzak mı? E tam da buraya geldik, o zaman biletlerimizi alıp gidelim Lia, gel.
İyi o zaman ya. Benimle misiniz bu macerada?
Tabii ki seninleyim, bavulumu aldım bile.
Ben de aldım. Hadi koşun.
Çuf çuf çuf.
Evet çocuklar, işte geldik. Hazır mısınız ev yapmaya?
Ben hazırım.
Hazırız da burada hiçbir şey yok.
Evet, burada bir şey yok. Aşağıdaki soru işaretine basacağım ve bu garaj yoluna basacağım. Evet, bak açıldı.
Aa,
Oo, gördün mü Tofi, garaj yolu yaptı bildiğin. Sana şimdi burada ev mi yapıyoruz?
Evet, ben ev yapacağım. Siz de kendi evlerinizi yapacaksınız. Sonra en güzel ev kimin olmuş ona bakacağız.
yok artık, harika duruyor bu. Ama en iyisini kim yapacak ben çok merak ediyorum.
Oo, yeni gelirim arttı. Saniyede 23 dolar kazanıyorum. Çocuklar bence siz de gidin evlerinizi yapın.
Aa, evlerimizi mi yapalım? Biz siz mi yapacağım burayı?
Evet, zaten siz bir şey yapamazsınız ki, parayı ben kasıyorum.
İyi tamam o zaman, sana kolay gelsin, bay bay.
Oo, bu ağaçlar çok güzelmiş ya. Dış kapımızı da koyalım. Oo, işte bir kapım, bir kapım oldu. Çocuklar bu ev gerçekten çok büyük olacak bu arada.
Lia, ben de yapmaya başladım, haberin olsun.
Dinozor heykelini koydum. Tofi sen ne durumdasın?
Hemen yerime gidiyorum, daha varamadım bile.
Evet, buraya bir koltuk çok yakışır. Koltuk 2. Masa, evet masa.
Ya çocuklar size bir şey söyleyeyim mi? 10 Robux'a ekstra hız alabiliyorsunuz. 80 Robux'a başlangıç paketi alabiliyorsunuz.
Ya buraya bir tane şömine koydum. Çok güzel. Tıpkı hayallerimdeki şömine.
Lia, eğer başlangıç paketini alırsan Kavalla T8 arabasını veriyor.
Ne, cidden mi? Kaç Robux?
80 Robux.
Galiba alacağım çocuklar. Galiba alacağım.
Ben ekstra hız aldım 10 Robux'a. Siz de alın istiyorsanız.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Oha çocuklar, evimde kocaman bir akvaryum var ve içinde Japon balıkları, mercanlar falan var. Buraya merdivenler çok yakıştı. Şimdi şu duvarımızı da yapalım. Tamam, burayı kapatsın. Tavan güzel oldu. Tavan aydınlatması mı? Ya ben buradan çıkmak istemiyorum. Brookhaven'a geri dönmeyeceğim.
<laughs> Oo, ben de var ya o kadar güzel bir ev yaptım ki Lia, görsen şoklara girersin.
Benim daha param bitmediği için param bitene kadar hepsine tıklayacağım. Sonra gideceğim, Robux yükleyeceğim.
Oha be Lia, oha be, nereden buluyorsun bu kadar parayı?
Çocuklar masanın üstünde bir tane pizza var. O pizzayı yiyorum.
Afiyet olsun.
Pizzacı başı Domino's'ta çalışmaya başlıyorum.
Tamam, şu ekstra hızı alalım bakalım. Evet, satın almak istiyoruz.
Posta kutusuna paralar akıyor, paralar.
Bakayım kaç para birikmiş ya. Çok az birikiyor. Ne yapsam ya? Otomatik toplamayı alacağım galiba.
Oo, çok iyi, çok iyi. Al bence de.
Tamam, şimdi bu oto toplamayı alalım bakalım. Hadi bas bas bas.
Lia, başlangıç paketini de almayı sakın unutma.
Tamam, başlangıç paketinde ne varmış bakalım. Evet, almak istiyorum. Başlangıç paketini aldım ama arabam nereye geldi?
Garaja galiba.
İyi de benim garajım yok ki. Hemen bir garaj yapmam lazım. Bir dakika. Aa, evet, arabalar var burada.
Lia, saniyede ne kadar para kazanıyorsun?
Ben saniyede 332 dolar.
Ben 220.
Ben de 220-227 yaptım. <laughs>
Evet, park yerini açtım. Galiba buraya çıkartacağım ama hala arabayı bulamadım.
Nasıl bulamadın ya? Nasıl bulamadın?
Aa, arabamı buldum, hem de kırmızı, çok güzel bir araba.
Oha Lia, daha çok para kazanacaksın o zaman sen şimdi.
Senin yanına geliyorum şimdi, size bunu göstereceğim. Oha, ne kadar hızlı.
Ya benim evime gelme gelme, ben sürpriz yapıyorum.
Yo, geleceğim geleceğim de yolu bulamıyorum. Hop Tofi, eve geldim, evine geldim, çık dışarı.
Neredesin, nerede? Oo, o arabada ne?
İşte bu, bak senin renginde.
Yok artık, hayran kaldım.
Atla yanıma, Moni'yi de ziyaret edelim.
Oo, bas gaza bas.
Moni dışarı çık, dışarı çık.
Neredesiniz? Oha, bu araba ne? McLaren mı bu?
Evet, çok güzel değil mi? Siz süremiyorsunuz galiba.
Oha, çok iyi çok iyi, muhteşem bir araba, muhteşem muhteşem.
<laughs> Ezik Moni, binemezsin.
Ya niye binemeyecekmişim? İyi gidin, ben burada ev yaparım o zaman. Bye.
Tofi, seni evine bırakıyorum, sonra eve gideceğim.
Of, teşekkür ederim.
Atla bakalım, hadi bay bay. Aa, posta kutuna çarptım, bay bay.
Bye.
Tamam, arabamızı park ettik. Şimdi evi yapmaya devam edelim. Ya nasıl gireceğim? Ha, tamam buldum. Şimdi şuraya bir duvar. Çok güzel. Saniyede 419 kazanıyorum ben.
Ben 500.
Yuh, ne ara yaptın ya?
Ev geliştiriyorum, boş boş çene çalmıyorum senin gibi akıllım.
Ama ben araba sürdüm ve gayet eğlenceliydi, kabul et.
<laughs> Benim arabam bile yok.
Burası galiba yatak odası. Evet, gardırop, oyun bilgisayarı. Oha çocuklar, son model bir oyun bilgisayarı var.
Yuh, nerede?
Yatak odasını yaptığınızda çıkıyor. Hatta yatak odasına televizyon bile koymuşlar.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Hadi hadi, ben koymaya devam ediyorum. Saniyede kaç para kazanıyorsun Tofi Bey?
Tam tamına 405.
Oo, ben 500 500 500.
Of ya, burada şömine keyfi çok güzel, çok Güzel bir ev burası ya. Buraya var ya benim bütün eşyalarım sığar. Ya ev yerleştirmek ne kadar zormuş çocuklar ya. Fark ettiniz mi?
Evet Lia, evet çok zor ama ben para biriktiriyorum şu anda.
Ben de para biriktiriyorum ve para biriktirirken ne yapsam ya? Senin evine mi baksam?
<laughs> Benim evime mi bakacaksın? Gel istiyorsan bak.
Bakacağım bakalım nasıl yapmışsın. Hem de McLaren'ımla geleceğim.
Ne istersen buraya da gelebilirsin. Belki bir şeyler kaparsın.
Ne kapacağım senden? Senden ne kapabilirim ki? Benim yapmadığım ne yapmış olabilirsin?
Her şeyi.
Hop geldim bakalım. Çık bakalım evden, çık.
Buradayım burada. Posta kutusunu hemen böyle aldım bile.
Tamam bakalım evine ne yapmışsın. Oo, dinozor heykelini de koymuş. Baksana pizzanı yedin mi?
Yemedim daha ya. Yiyeceğim ama.
Bak bu kapı böyle açılıyor ve hop aşağı düşüyorsun.
<laughs> Bu ne ya böyle?
Bir Moni'nin evine de bakalım ne yaptı acaba?
Of ya, arabanı çalacaktım binemedim.
Moni çık dışarı bakalım ne yapıyorsun seni şapşik.
Ya niye bana şapşal diyorsun? Ev yapıyorum burada. Görmüyor musun? Çok zorlanıyorum zaten.
Senin de evin hemen hemen bizimkiyle aynı durumda.
E ne sanıyordunuz? Aynı olacak tabii.
Moni aşağı gel aşağı gel, waffle yiyelim.
Waffle mı? Hani nerede?
Çabuk koş çabuk koş.
Oha, bunun tadı harika.
Evet ya benim omletim de çok güzel olmuş.
Waffle'a bayılırım ben, bayılır.
Evet şimdi ev yapmaya kaldığım yerden devam edeyim. Moni'yi geçmem lazım. Buraya bir çalı koyalım. Şezlong yuh ya ben burada var ya ne güneşlenirim.
Nasıl güneşlenirsin?
Yatarım hop güneşlenirim. Gerçi Moni sen kışı seviyorsun ama olsun burada da güneşlenirsin artık.
Ya ben güneşten nefret ederim Lia. Bundan haberin yok mu senin ya?
Ya olsun o zaman şezlongları boşa mı alıyorsun? Sen şezlonglara para verme.
E, vermiyorum zaten. <laughs> Kiralıyorum.
Senin birkaç tahtan eksik mi? Bir insan niye güneşi sevmez?
Sevmem. Niye seveyim? İğrenç, iğrenç, iğrenç.
Kafana iki tane vurayım o zaman.
Ya çocuklar kış bahçesi gibi bir yer var. Aa yattım.
Nasıl?
Bildiğin yattım çocuklar ya. Ben çok yoruldum. Ev mev yapmayacağım. Burada yatacağım böyle.
Ben de yatmak istiyorum, ben de.
Evimin manzarası var ya harika. Tam köprüyü görüyor. Buranın kirası kaç liradır acaba?
O zaman size benden bir meydan okuma. En çok kim para kazanıyor şu an saniyede? Söyleyin bakayım.
Söylerim tabii ki. Benimki 580.
Lia seninki?
<laughs> Önce sen söyle.
630.
657.
Of ya, of nasıl yenildim ya.
Ha ha ha.
Yine yendim ya. Her yerde yeniyorum ben bu çocuğu. Şuraya bir avize koyalım. Oha şuna bakın. Hayallerimdeki gibi. Çocuklar ben tenis kortu aldım. Tenis kortu.
Ne?
Oho, bu var ya iyice abarttı Tofi.
Ben Tennyson mı?
Ben tenisin kim ya? Tenis diyorum. Tenis kortu. Top olan, spor olan hani.
Ha, ben ten dedin sandım.
Ben bu tenisi kimle oynayacaksam zaten Moni de tenis bilmiyor, Tofi de.
Lia kapının önüne çık çabuk.
Evet, kapının önündeyim.
Hop selamlar.
Ya ağacıma çarptın.
<laughs> Pardon pardon, nasılım ama?
Çok güzel bir araba, var mısın yarışa?
Yo, yokum yokum yokum. <laughs>
Hadi yarışalım ya, gel korkma.
İyi tamam, Tofi'nin arabası yok. Ezik Tofi, araban var mı senin?
Az kaldı, ben de alacağım, beni eziklemeyin.
Hop arabam nasıl ama, galaksi arabası.
Sen arabanın rengini nasıl değiştirdin?
Söylemem, para verirsen söylerim.
Buldum. Ha, oha şuna bak.
Tamam hadi yarışalım, hazır mısın?
Hazırım. 3 deyince 1, 2, 3 başla. Ya niye kalkmadı?
Hadi. Hadi bay bay, el frenini niye çekmedin akıllım?
Bak nasıl geçiyorum seni, gördün mü?
Aa, nasıl olabilir bu?
Benim arabam hız arabası, hızın ta kendisi.
Of ya, of ya, ben gidiyorum ya, bir daha seninle yarışmayacağım.
<laughs> Öyle de kalırsın işte, öyle de kalırsın.
Hop ben de geldim.
Aa, benim bagajını attı ya, bırak beni. Hey Lia çabuk gel, arabamın desenlerine bak, para desenli.
Bu Moni'nin arabası niye yeşil?
<laughs> Rengini göremiyor galiba, renk körü de.
Gerçekten arabam para desenli ya, hem de dolar.
Ne sandınız?
Ben gidiyorum buradan, kendime yeni araba alıp hepinizi ezeceğim.
Lia paralarını aldım.
Ya niye benim paralarımı aldın?
<laughs>
Alamazsın ki, yalancı.
Of ya, yemedi.
Tamam, şu banyomuzu bitirelim. Klozet, havluluklar, dolap da koyduk mu? Oha ya, muhteşem oldu. Şuraya bakın ya, banyo yapmak istiyorum, banyo.
Hey Lia.
Ne oldu?
Çabuk kapının önüne gel.
Geliyorum, bir dakika, evim çok büyük de çıkamadım. <laughs> Ha, geldim.
Göreceksin sen birazdan o evin büyük mü küçük mü. Gel çabuk dışarıya gel.
Dışarıdayım akıllım, sen neredesin?
Aa, arabam takla attı. Tamam düzeldi.
Ya bir işi de düzgün yap be.
Ne diyorsun ya? Hadi gelin gelin benimle yarışın bakalım yiyorsa.
Gelemem, evimi yükseltiyorum.
Yiyor, gel bakalım şuraya. Yine aynı yere gel.
Tamamdır Lia, burada başlayacak yarış, tamam mı? Yol sonuna kadar.
Tamam, 1, 2, 3, başla.
Hop yeneceğim yeneceğim, bu sefer yeneceğim, geliyorum geliyorum.
Ne oldu, gelemedin?
Ya hayır ya, <laughs> nasıl olabilir bu?
Öyle arkamda kalırsın işte. Yine yenemedin beni, yine yenemedin.
Ya of ya, o kadar para verdim ben bunu, 200 bin verdim.
Moni, önemli olan araba değil, sürücü.
He gel bakalım Lia'yı geç bakayım, geçebiliyor musun? Arabası hıp hızlı uçuyor.
Geçemezsin beni akıllım, geçemezsin. Git en pahalı arabayı al, öyle gel, tamam mı bir dahakine?
Ne yapalım, Robux bebesi değiliz ki. <laughs>
Oo, bu evin üst katı da varmış. Şimdi sıra geldi üst katına. Tamam, bayağı para birikti. Parkeleri alalım. Parkelerin renkleri çok güzel. Çim halımızı da serelim. Korkuluklar. Aa, burası üst kat ya. Burası bahçe gibi bir yer.
Lia, benim evimin %70'i bitti.
Benim evimin kaçı bitti bakayım? %66'sı bitti. Çok az kaldı.
Tamam, sende çok para var. Sen birazcık geliştir, o biraz daha artar.
Ya çocuklar bu kadar şezlongu ne yapacağız ya? Her yere şezlong diktirdi bana.
Koyuyorum her yere, ben de şezlongları dikiyorum var ya, harika bir teras katı yaptım.
Var ya ben şezlonga yattım. Güneşleniyorum. Neyse bu kadar aylaklık yeter. Evimizi yapmamız lazım. Koy şömineyi, koy koy koy. Ne çocuklar, bir dakika, helikopter alanı geldi.
Oha!
Dalga mı geçiyorsunuz, nasıl olur?
Helikopter fiyatı var ya 1 milyon, 1 milyon.
Ömrümün sonuna kadar burada mı çalışacağım yoksa?
Ben en son para biriktirip bir helikopter alacağım ve bitireceğim.
Çocuklar bu evde var ya 10 numara sahur yapılır üst katta. Bak benden size söylemesi.
Moni sen oruç tutuyor musun ki?
<laughs> Tutuyorum tabii ama Tofi tekne orucu tutuyor.
Sensin tekne orucu tutan bir kere, yalancı, insanlarla dalga geçme.
Çocuklar sonsuz havuz kurdum ve yüzüyorum. Siz yaptınız mı?
Helikopter pisti yaptım ben. Oha, 1 milyon istiyor helikopter için.
Söyledim ya bunu, niye bana inanmadın?
Ya ne bileyim ya, ben kendi gözümle görünce fena şoklara girdim.
Aa, biri helikopterle uçuyor, gördüm onu uzaktan. Oo, büyük bir piyano. Çalabiliyor muyuz acaba? Yok, çalabiliyorum.
Zaten bana yanlış öğretmiştin piyanoyu.
Hayır, ben sana yanlış öğretmedim. Sen yanlış öğrendin.
Hayır, sen bana yanlış öğrettin. Yalan söyleme.
Tofi ne kadar kötü çalıyordu ama, değil mi?
Evet, kulaklarımın pası paslandı.
Galiba burası bir dans odası. Hayır, oyun odasıymış. Oha, bunlar ne zamandan kalma ya? Bilardo masasını da koydum. Buraya da bir televizyon. Hop, tamamdır. Bu oda da bitti ya. Mükemmel bir oda. Tam monilik bir oda.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim beni düşündüğün için.
Ben var ya bu evde hayatımın sonuna kadar kalırım. Gerçekten hayat eve sığar burada.
Buradan Brookhaven'a dönenin var ya alnını karışlarım. Burası bir sinema odası. Evet, bir tane koşu bandını aldım. Diğer koşu bandını da alacağım. Bench press sehpaları mı? O ne? Aha, bunlarmış. Ağırlık mı? Benim ağırlıkla hiç işim olmaz.
Niye olmuyormuş?
Çünkü benim kollarım ince. Ben kaldıramam bunları.
Benimki deyince ben de kaldıramıyorum.
Burası çok güzel oldu. Şimdi kitap odamı da yapacağım. Buraya bir heykel koyduk mu? Tamamdır. Buraya da oturma grubu. Okey, bu oda da bitti. Alt kat bitti çocuklar. Alt kat var ya efsane oldu. Size göstermek için sabırsızlanıyorum.
Benimki de bitti.
Nasıl? %100 bitti mi? Tofi seninki ne durumda?
Benimki de çok az kaldı.
Çocuklar benim sadece alınacak bir helikopterim kalmış.
Benim de neredeyse bir helikopterim kaldı Lia.
Bu helikopter için şimdi para biriktirme vakti. Helikopteri alacağım ve bu evin tadını çıkaracağım.
Ben de aynısını yapacağım. Helikopteri alacağım ve bu evin tadını çıkaracağım.
Çocuklar size bir haberim var. Benim 1 milyonum oldu.
Benim de 1.100.000'im oldu. Helikopter alıyorum.
Ben de.
Aldım. Oha çocuklar şuna bakın.
Oho, helikopter aldım Lia, yanına geliyorum.
Hop çocuklar neredesiniz?
Yanındayız bak.
Buradayız.
Siz de mi Aldınız?
Evet, aldık aldık. Sonunda artık hepimiz zenginiz ve kocaman evlerimiz var.
Ben de mor yaptım. Tofi kırmızı yapmıştı.
Ben de böyle bir renk yaptım. Nasıl ama?
Of, çok güzel oldu çocuklar. Helikopter böcekleri gibiyiz.
Ha, helikopterden düştüm.
Aa, ben de düştüm.
Düşmeyeyim bari, alçalayayım yavaş yavaş. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkesin benim gibi helikopteri olsun.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.